İmam yaprağını.
Evet.
İmam çıldırdı.
<laughs> İmam gazlar, cemaat yanlar, hayırlı cumalar.
Sen ne var bu adamın? Ama El gitti amına koyayım.
Patladı ya. Helalsin be.
Sen sen mükemmelsin. Olmadı da gay. Push.
Hayır hayır hayır.
Yetişti yetişti.
Yok oğlum yetişti, mal mısın?
Son saniye yetişti.
İstanbul.
Şey etrafında bobulcuk çıkmadı.
Saydım arkadaşlar. Ezan vaktini bilen insanlarız biz. Benim gaza geliş şaka mı?
Koş!
Geliyorum.
Koş! Onun kuda geldi ananı.
Hayır. Bu ne? Bu nasıl bir fight? Ananı yiyeyim, eridim artık. Bu neydi? Demir
Demir iki motherfucker.
Kendimi feda ettim. Ezreal'ı geriye falan attım. Ama ben varken yapma onu işte orada, tamam mı? Ben varken yap. Sen fön makinesi misin ya? <laughs> Orada durdu. Şu A V M'lerdeki şey gibi tuvalette hiçbir işe yaramıyor şu el üfürme aleti var ya.
Harbi,
<laughs> Geçti oraya.
Kameramı ciddiye bakıyorum.
Ananıyım.
Baylar.
Beyler main geldi.
Elif arkamda
Benim. Oh lan, lan iki de geliyor. Çok iyi.
Aferin oğlum, hastaya yetişti.
Basar da bas, basar da.
Abi.
Amına koyayım.
Hayır.
Panda gibi düştüm
Ananı satayım.
Geri mi dönüyorum bir de?
Ananı satayım. Evet, evet.
Geri mi burada?
Evet evet bir de geri dönüyoruz. Allah.
Geri dönmeyin, siktir et, o zor değil.
Aa.
Ananıyım sen var ya sen. Oruç tutuyorum bir de. Namussuz herif.
O ne lan öyle?
Değil mi? Ha?
Bir şey diyeceğim. Bu siktimin turuncu şeyi havada mı uçuracak oğlum?
Batu tut beni, geliyorum.
Gel.
Aa evet lan.
Batu.
Soyut somut olmak şey mi?
Hiç fark etmez.
Gece uyurken götümü sikse ben bir daha konuşmam.
Oğlum.
Oh. Çok korktum.
Vay Batu'ya çarpacağım. Ananı neredeyim lan?
ah. Biz kardeş kardeş
Tam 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 bir şey geliyor he.
Oğlum ben de sen şey ananı sikeyim. Niye önüme kırdın? Niye önüme kırdın?
Heyecanlandı sanırım beni görünce arkadaş.
Evet, Arda'dan kaçıyordum ben.
Haykırsam.
Bıçak mı ne olur?
Oğlum nasıl görmedi ama?
Efekan.
İyi atacak ki.
Ananı yiyeyim.
Hadi.
Çok zor bu arada yetişmesi.
Bu yetişecek bana, sen de bununla yiyişeceğim. Hatta geldi filamık.
O araba yarışı. Aa bu parkur.
Bak bak izle baba izle bak. Amına koyayım.
Aa ben yanlış yere atladım.
Ya götüme dokundurmayın, hamile kalacağım.
Ananı yiyeyim.
Ne gülüyorsun yarram?
Batu hız ver. Ben senin rüzgarını nasıl alıyorum ya?
Hayır Çakın gelip beni sürdü yani ha beni.
Kör atıyorum, rushlıyoruz. Aa! Aa!
Brawl Stars oynuyor baylar.
Ananı yiyeyim, ben nereden öldüm?
Bir mumdur.
Ben smoke arkası E S yedim. Başka
Ben de öyle yedim. Ne?
Oğlum ne oluyor?
Hile reportla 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 kardeşim, net hile. Jet'i davamını da reportla.
Hmm. Hmm. Felix yaramadı galiba.
Ananı!
Batu hepsini siktir edip sayda koşman vardı bu arada.
Ölürdü.
Senin senin?
Batuş bana alır mısın?
Oha! Mitch! Bunu tersten yazınca ban yiyormuşsun chatte.
Bana alır mısın Batu? Batu.
Yemedim.
<laughs>
Aa, yedim.
üç üç birmiş.
Olmadı.
üç üç iki miydi?
O götlerini de.
Hatırlayamadım ya.
Bence C T R L üç de.
How to pet Nafiri diye yaz bul amına koyayım.
Oğlum basıyordum da senin ben ağzına sıçayım. Aa düşman yeminle ya.
Aa yok. Oh shit.
Amınıza koyarım. Kim kimin kafasına ulti atarsa. Bak.
Chamber alsana, param bir şey olmasın. Chamber alsana, parası olacak.
Ya senin benim paramda gözün mü var ya?
Oğlum param boşa gitmesin.
İkidir para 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 para. Chamber niye bu kadar da
İki yakın var.
Ay.
Anlanayım ona da dönüyordum var ya.
Çok kötü.
Hadi lan.
altmış iki vurdu. Aa! Aldın mı?
Bana yazdı. Aldım.
Evet aldım.
Ha, e... Tamam, tur aldıysak ver.
Var ya bir bait olmuşum. elli iki vuruş.
Ananı!
Ne yaşadın abi? Sıçtık.
Tamam, bu ikiliyle bitireceğiz oyunu.
Oğlum biz Reyna ile maç başı ilk ikteydik lan.
Hala yok. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse biz de gidelim.